Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Evet, YouTube kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Olmayanları da olmaya davet ediyorum. Yine aynı kanal adı altında TikTok ve Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Yine özel bakımlarınız için de ekranda gördüğünüz numaradan birebir ulaşabilirsiniz. Gerek kahve, gerek tarot, gerekse karma bakımlarımla birebir canlı bakımlarım mevcuttur sevgili arkadaşlar. Şimdi de kolektifimize yay burcumla devam edeceğiz. Hadi bakalım yaylar, niyetiniz niyetim olsun, olumlu olsun. Ben olumlu olanları aldım, kabul ettim. Olmayanları ne yaptık? Evrene gönderdik. Hadi bakalım yaylar. Yayların bu ara gerçekten de enerjileri çok yüksek, nasipleri dışa doğru, maddi konuda özellikle mutluluk gözyaşları akacak bir hafta yaşıyorsunuz. Şurada da bakın refaha çıkmış, sıkıntıyı tamamen tamamen atmış ve bu sağlık problemi yaşayan genelde tabakta çıkar sağlık problemleri. Burada tabağında çıktığına göre bak karşıtını görüyor musun? Evet, karşıtının yani ilişkinin, evliliğinin ya da partnerinin derecesini sen biliyorsun. Onun desteğiyle bu rahatsızlığını atlatmışsın. Bakın kocaman hilal seni çepeçevrelemiş, tamam mı? Seni asla sana bırakmamış, seni yalnız bırakmamış. Seni gerçekten seven insan, senin varlığında, yokluğunda, sağlığında yanında olan insan seni hiçbir zaman yalnızlığa terk etmemiş, yalnızlığa bırakmamış. Sen burada asabi hareketler yapsan bile bak burada görüyor musun, kafanda bir sürü soru işareti varken bile o seni asla bir gün bile yalnız bırakmamış. Lütfen böyle sevdiklerimizin, bize değer veren insanların kalbini kırmayalım. Şurada da ayrı bir tane yay burcum var. Yay burcum bak şurada kocaman bir tane akrebin var. Akrep nedir? Akrep gizli düşmandır. Şişmiş, tamam mı? Akrebin karnı kanla dolmuş, şişmiş, tamam mı? Böyle hani kinle, nefretle dolmuş, şişmiş. Nefret kimden geliyor? Nefret senin etrafındaki aslında seni seviyormuş gibi gözüken, seninle aynı ortamda bulunan iş arkadaşın olabilir, sosyal arkadaşın olabilir. Ama tamamen sana karşı böyle bir nazarı, bir kötü enerjisi, kötülük yapma niyetli bir arkadaşını seç. Tamam mı? Bu arkadaşının sana yakın zamanda bak burada ne vermiş? 11 gün içerisinde. Daha öncesinde de sana zarar vermiş ama sen bunu alttan almışsın. Yay burcunun biliyorsunuz takmama özelliği vardır. Çok insanları önemsememe, iyilikte de kötülükte de Çok fazla insanları önemseyip gözünde bazı şeyleri büyütmez, akışına bırakır. Burada akışına bırakmaman lazım. Çünkü 11 gün içerisinde sana tekrardan bak şurada üst hanende bak üstte de nasiplerin var senin, balıkların var. Balıklarına, tamam mı? Nasibine yani engel olmaya çalışıyor. Bakın şurada görüyor musunuz kanatlarını? Ben böyle çepeçevre çevrelemiş. Bir de yanına yancı almış. Yani onun bir yanındaki insanla birlikte sana bu zararı verebilir. Dikkatli ol. Şurada da ayrı bir yay burcum var. Yay burcum biliyorsunuz bazen sizin böyle sevgi anlayışınız, sevgi biçiminiz paylaşılabilir olabiliyor. Ya da gerçek sevgiyi bulmadığınızda flörtöz bir yapınız var. Tercih konusunda sıkıntı yaşıyorsunuz. Özellikle ilişkilerinizde. Bak şurada ortada kalmış bir tane yay burcum var. Sen bayan bir yaysın. Ama senin iki tane talibin var. Tamam mı? İki talibinin isminin içinde A var. A var, S var, Y var. Evet, buradaki problem ne? Bak, bir tanesi artı gösteriyor. Diğerinde hiç artı üstünde görünürlük yok. Hatta eksi aşağı tarafa gösteriyor. Seçimini sen yapman lazım. Tamam mı? Birisi mantık diyor, birisi duyguların diyor. Duyguların belki geride bırakacağın insandır ama sen hala karar aşamasında bir türlü karar verememişsin. Şurada da hayallerin ve geçmişinle alakalı bir sorgulama yaşıyorsun. Bir denge problemi yaşıyorsun. Normalde de gerçekten değer verdiğin zaman, gerçekten sevdiğin zaman asla bu düşünce bile aklına gelmez. Belli ki gerçekten eskide bıraktığın insana karşı tam bir duygu hissedememişsin. Bu bariz belli. Ve bunu da 7 gün içerisinde yaşayacaksın. Tamam mı? 7 gün içerisinde böyle bir ikilemde kalabilirsin. Şu an belki ilişkinde sıkıntılar var. Bunun verdiği bir flört de olabilir. Ama eskide bıraktığın insanla gerçekten sevseydin zaten ikincisine asla şans dahi vermezdin. Şurada da ayrı bir tane yay burcum var. Yay burcum bak bir tane şeytanım var. Şeytan çatalını açmış, tamam mı? <clears throat> Senin arkan dönük gidiyorsun. Bak sen iki tane çocuğunu alıp, tamam mı? Burada kalp var, iki tane de önünde çocuk var. Ama arkanda öyle bir şeytanın var ki zamanında senin besleye besleye büyüttüğün bir şeytan. Tamam mı? Çünkü bağınız hala birlikte. Onun sana en büyük zararı çocuklarından vurmak olabilir. Çocuklarınla seni sınayabilir. Ya da çocukların konusunda seninle rekabete ya da inatlaşmaya girebilir. Sen arkana dönmüşsün gidiyorsun ama onun aklında hala sana karşı doldurulmuş bir kötülük, şeytani bir ruh var, tamam mı? Buna dikkat etmen lazım.
Şurada da ayrı bir tane kolektifim var. Bak tependeki ayı görüyor musun? Ay. Ay nedir? Ay sizi refaha götürecek. Tamam mı? Size destek olacak. Yolunuzu açacak. İnsanları temsil eder. Hayatınızdaki ışıkları temsil eder. Bak burada bir tane ay çıkmış. Sen şurada karanlıktasın. Tamam mı? Tamamen kendini kötü hissediyorsun. Tam kötü hissettiğin zamanda ben bittim dediğinde karşına öyle birisi çıkacak ki bu senin hayatının yeniden kurmana hem maddi hem manevi konularda destek olacak bir aydınlanma yaşayacaksın. Bu aydınlanmaya da bakın şurada net bir şekilde 13 gün vermiş. 13 gün içerisinde hayatında gerçekten sabırlı ol, güzel dileklerde bulun, olumlamalar yap. Bu süreçte karşına gerçekten seni o yaşadığın bunalımdan, buhrandan, her türlü sıkıntıdan seni çekip almak isteyen bir aday çıkacak senin karşına. Şurada da tepe taklak olan, hiç ummadığı anda zarar görecek olan bir tane yay burcum var. Yay burcum bak şurada görüyor musun? Ters dönmüşsün. Şurada bir tane de ineğin var. İnek normalde berekettir. Tamam mı? Bereket gelirken şurada isminde S olan, S olan. Tamam mı? S olan bir isimden bir zarar göreceksin. Onun da bir akrebi var böyle bir sana nasibinin önüne geçecek, tamam mı? Bu senin yine kan bağından, akrabandan birisi olabilir. Bir nasibiniz var. Ortak bir nasibiniz var. O ortak nasipten kendi alacak. Normalde senin de bak şurada ineğin var. Mal paylaşımı da olabilir. Bu mal paylaşımında bir haksızlığa uğrayacaksın ve böyle hani derler ya tepe üstü dikilmiş. O şekilde bir görüntü var. O yüzden dikkatini ve randını al derim. Hadi bakalım niyetinizi alın, duanızı, dileğinizi tutun. Evet, yoğun olumlamayla yapılmış bir dilek sanırım. Çok ağır bir şekilde. Biraz da olmasından şüphe ettiğin bir dileğin asla olmaz ama ben tutayım dediğin dileğin var. Dileğin iki parça halinde gerçekleşebilir. Birincisi zaten yolda çıkmış geliyor. Bu maddi bir dilekti sanırım. Ama ikincisinin hala daha demek ki vakti var sevgili Yay burcum. Evet sevgili yaylar, umarım faydalı bir bakım olmuştur. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.